Sony Spider-Man Universe'ün bittiği açıklandığı anda Sony'nin hain planı ortaya çıktı ve maalesef ki henüz hiçbir şey bitmiş sayılmaz. Evet, şu zamana kadar izlediğimiz filmlerin yer aldığı evrenler tamamen bitti ve artık devam filmleri gelmeyecek. Sony Kraven the Hunter filmiyle birlikte çoklu evren tarihinin en büyük zararını etti ve artık Secret Wars'a kadar bu karakterleri kullanmaya devam edecek. Spider-Man 4 gibi yapımlarda yine Kraven'ı ya da Venom'u göreceğiz dostlar. Ancak Secret Wars filminden sonra tüm çoklu evrenin reboot yemesiyle birlikte Sony her şeye yeniden başlayacak. Venom reboot yiyecek, Morbius reboot yiyecek, Kraven reboot yiyecek ve hatta Madame Web filmi bile reboot yiyecek. İlk evrende başarısız olduktan sonra yeniden başlayacak olan evrende aynı hataları yapmayacaklarını söylüyorlar. Ancak bu Spider-Man katliamını durdurmanın hala bir yolu var. Sony artık Spider-Man'den kurtulmak istiyor ve iyi bir para karşılığında Spider-Man'in tüm haklarını Marvel'a satmayı düşünüyormuş. Özellikle son zamanlarda çektikleri anti kahraman filmlerinden zarar ettikleri ve MCU Spider-Man'i de sürekli kullanamadıkları için karakteri satacaklar. Ancak Marvel'a çok sağlam bir fiyat çekeceklerini düşünüyorum. Teknik olarak Disney'de Spider-Man alacak para var dostlar. Ancak bir yıllık kazançlarını tek bir karaktere verip vermeyeceklerinden pek de emin değilim. Çünkü Spider-Man'in telif hakları 40 milyar dolarlık bir değere sahip. Ayrıca her Spider-Man filminin dünya genelinde 1 milyar dolarlık iş hasılatı yapma potansiyeli var. Ve tüm bunların yanında lisanslı figürler, kıyafetler, ürünler falan derken Disney'in bu parayı vermesi mümkün ancak çok riskli bir hareket. Bu videoda ise Disney'in Spider-Man'in haklarını satın alması ve almaması durumunda neler yaşanacağını detaylı bir şekilde açıklayacağım. Ancak videoya başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Disney'in Spider-Man'in haklarını almaması durumunda Secret Wars sonrasında Sony tüm filmlerine reboot atacak. Yani bir Eddie Brock ve hatta belki de Spider-Man'i kullanarak Venom'u yeniden çekecekler. Çünkü Sony'nin 2018 yılında yaptığı en büyük pişmanlığı Spider-Man'in yer almadığı filmler çekmeye başlamasıydı. Ancak Secret Wars'tan sonra çekeceği filmlerde yeni bir Spider-Man hikayesiyle filmler çekme şansı olacak. Venom çok yeni bir seri olduğu için reboot yemesi hiçbirimizin hoşuna gitmedi. Her şey yeniden başlamak demek bazı şeylerin tamamen değişeceği anlamına geliyor. Venom'un tarzı ve görüntüsü bile tamamen değişecek. Spider-Man 3 tarzında bir hikaye izleyeceğiz. Hatta belki de Spider-Man 2 oyununda olduğu gibi Venom'un aşırı kötü bir varlık olarak dünyayı ele geçirdiğini göreceğiz. Bu bahsettiğim Spider-Man 2 hikayesi elbette bazılarınızın hoşuna gidecek olabilir. Sonuçta bu oyunu hazırlayan şirketin Sony olduğunu unutmamak lazım. Ancak gerçekten bir reboot'a hazır mıyız? İşte bu konuda hiç emin değilim. Sony'nin eski oyuncularla devam etme şansı kalmadı çünkü Tom Hardy aşırı derecede yaşlanmış durumda. Yani yeniden eskiden olduğu gibi genç Eddie Brock'u canlandırması imkansız. Sanki oyuncularda kabahat varmış gibi yeni bir oyuncu kadrosu ve yeni bir hikayeyle filmlere devam etmelerini kimse kaldıramaz dostlar. İşte bu noktada Marvel ve Disney'in devreye girmesi lazım.
Eğer bu noktada Sony Spider-Man'in haklarını tamamen Marvel'a devrederse işte o zaman tüm Spider-Man evreni karakterleri MCU'da yer alacak demektir. Bu sayede ek olarak Sony'nin filmlerinde yer alan yeni karakterlerle uğraşmamıza gerek kalmayacak. Marvel aynı oyuncuları direkt olarak MCU'ya dahil edeceği hikayelerle filmlere kaldığı yerden devam eder. Tom Holland zaten kendi dünyasının orijinal Spider-Man'i olacak ve Tom Holland'ın yer aldığı dünyada Miles Morales de yer alacak. Tom Holland'ın Spider-Man'i öldükten sonra ise bu dünyanın Spider-Man'i Miles Morales kalacak. Bu arada evet, Tom Holland'ın Spider-Man'i bir noktadan sonra ölecek dostlar. Yeni bir Spider-Man bulmak yerine MCU Spider-Man'le daha önceden izlediğimiz filmlerde yer alan karakterleri devam ettirebilirler. En azından bu sayede Sony'nin filmleri de ziyan olmamış olur. Çünkü bence oyuncu seçimlerinde hiçbir problem yok. Yani bu karakterlere özel bir solo film gelmesine de bence hiç gerek yoktu. Marvel Anti-Venom'u ya da Agent Venom'u getirebilmek için Venom'u kullanabilir. Kraven ve Morbius'u da Sinister Six oluşturmak için kullanırlar. Yani en azından izlemiş olduğumuz şu filmler gerçekten bir anlam kazanmış olur. Çünkü yeni bir Morbius casting ya da yeni bir Venom casting'e bence hiç gerek yok. Aksi takdirde Sony'nin yine de bir şey başarabileceğini düşünmüyorum. Yani yeniden karakterlere reboot atsa bile hiçbir şey olmayacak ya da hiçbir şey değişmeyecek. Şimdiye kadar Sony'nin neden başarısız olduğunu açıkladığım video içerisinde telif hakkı sorunlarından bahsettim. Her ne kadar şu anda Sony Spider-Man evreninde yer alan tüm karakterlere sahip olsa da bunlar asla yeterli değil. Mesela Knull'un hikayesini anlatırken karakterin tüm geçmişine ya da simbiyotlarla arasındaki bağın nasıl koptuğuna değinmediler. Çünkü Knull, Celestials ırkıyla yaşadığı bir sorun yüzünden evrende kötülük yapmaya başlayan bir karakterdi. Bu sayede All Black Necrosword'u yarattı ancak Necrosword daha sonra Thor'un düşmanı oldu. Thor, Knull tarafından yaratılan Grendel'la olan savaşında ona öyle bir darbe indirdi ki Knull tüm simbiyotlarla arasındaki bağlantıyı kaybetti. Yani bu bahsettiğimiz hikayeye bakılacak olursa Knull'un simbiyotlarla olan geçmişini Sony tek başına anlatamaz. Eninde sonunda Marvel geçmişte iflas edecekken sattığı karakterleri yeniden bir araya getirmek zorunda kalacak. Spider-Man'i de alacak olursa zaten her şey yoluna girecek. Çünkü Disney'in Fox'u almasıyla birlikte hem Fantastic Dörtlü hem de X-Men Marvel'a yeniden dahil edilmiş oldu. Eğer Disney boşver Spider-Man'i ben Sony'ye alacağım derse bile şaşırmayın çünkü bunu gerçekten yapabilir. Sony Pictures sürekli zarar ettiği için şirketin değeri düşmeye devam ediyor. Ancak şu anda Disney şirketin değeri biraz daha düşsün sonra satın alırım derse Secret Wars reboot'undan sonra Sony yine Spider-Man filmleri çekmeye devam eder. Ancak tüm bunların yanında Sony'nin 1999 yılında 7 milyon dolara satın aldığı Spider-Man'i neden satmak istediği de merak ediliyordu. Bunun en büyük sebebi 2057 yılında Spider-Man karakteri kamu malı olacak. Yani Sony'nin karakteri satıp kar elde etmesi için sadece 30 senesi kaldı. Bu arada 2057 yılına kadar yaşarsak ki ben o zamanlar 55 yaşında olacağım, kendi Spider-Man filmlerimizi çekebiliriz dostlar. Artık ben amca olarak filmlerde yer alırım diye düşünüyorum. Evlat, büyük güç, Büyük sorumsuzluk getirir. Bakın çok ciddi söylüyorum, 2057 yılından sonra Spider-Man korku filmleri falan çekecekler. Yani Winnie the Pooh'un başına gelenler herkese ibret olmalıydı. İşin aslı şu ki dostlar, Sony'nin Spider-Man'i satması gerçekten çok zor. Muhtemelen Disney Spider-Man'i alacağıma Sony'yi alırım demediği sürece Spider-Man'in hakları Sony'de kalmaya devam edecek. Spider-Man kamu malı olduğunda ise Disney'in harcamış olduğu bu para tamamen çöpe gidebilir. Ya da bunca yıl içerisinde, yani 30 seneden bahsediyoruz, Spider-Man'den daha fazla para kazanacağını düşünerek tamamen karakteri satın alabilir. Yani bu konuda ne dersek diyelim hepsi boş. Ancak her iki ihtimale de bakıldığında neler yaşanacağını çok detaylı bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Ayrıca tüm bu bahsettiğim detayların yanında Venom The Last Dance filminden silinen yeni sahnelerin de ortaya çıktığından bahsetmem gerekiyor. Bu ve bunun benzeri daha birçok yeni sahne yayınlanmaya devam edecek dostlar. Mesela bu sahneye bakıldığında Eddie Brock'u MCU'dan alan portalın aslında onu bir boşluğa sürüklediğini görüyoruz. Bu boşluk Knull tarafından açılan portalların ortasında bulunuyor ve tıpkı Spot gibi çoklu evrende dolanmasını sağlıyordu. Venom dönüşüm geçirdiğinde Xenophage onu takip etti ve onun peşinden gelmişti. Ancak bu sahne filmden çıkartıldığı için sanki çok anlamsız bir sekans gibi görünüyordu. Bir noktada Sony'nin mantıklı şekilde çektiği sahneleri bile sonradan değiştirdiği için ziyan ettiğini belirtmekte fayda var. Böylesine bir sahnenin film için ne kadar önemli olduğunu düşünecek olursak diğer silinen sahnelerde kim bilir daha neler vardı. Hatta Madame Web filmi için konuşacak olursak bu filmden silinen sahneler bile bence çok önemliydi. Aslında ilk başta iyi filmler planlayıp sonradan berbat bir final hazırlıyorlar. Ve maalesef ki Sony'nin batmasının en büyük sebeplerinden biri de bence buydu. Çünkü böylesi filmlerde plansızlık her şeyi mahveder. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.